Bırak da bir kere yapsın.
Kayıttayız. Bu ne oğlum, burada
Dur bak
Bırak bir kere yapsın
şey yazıyor.
çek çek.
hadi bir kere yapsın.
Onu nasıl yazıyoruz? Onu nasıl yazıyoruz?
Olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur bak.
Dur.
Kanka burada internet şeyini kullanacaksın ya. Sil hepsini.
Oğlum ben sadece belli bir alana bakıyorum sadece ya.
Tamam.
Sil hepsini.
Sil hepsini.
Sil hepsini.
Sil hepsini diye. Hepsini sil. <laughs>
Vallahi harika öğrettiniz la. Bu ne oğlum, ben kaldım burada. La kıpırdayamıyorum, kıpırdayamıyorum.
E S C'ye basma. Normal klavyeyi kullan kardeşim benim.
Kaç harf bak?
Klavyeyi kullanıp üç harf yazabiliyorsun sadece.
Aynen amına koyayım. Aynen Destan yaz oraya. Oraya orospu Fuat yaz. Yaz oraya.
Neredesiniz la? Bu ne oğlum, siz neredesiniz? Ben tutabiliyor musun? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Aa çıktı lan.
Çıktın mı?
Ben.
Ne yani, oyunun amacını hiçbir şey bilmiyorum şu an. Ha, direkt girdik amına.
La Kiryo.
An hiçbir şey anlatmadım bu arada.
Bak şimdi beni bir dinle.
Ha?
Gidip olayları çekeceğiz abi. Canavar filan.
Tamam. Hadi bakalım.
Ee?
Ondan sonra gelip onları şey yükleyeceğiz.
Biz ne?
İnternete yükleyeceğiz.
Senin sesin yankılı geliyor la.
Eee o diye mekan yankılı çünkü.
Kanka biz astronot muyuz anam? Biri mi var arkamda?
Nasıl mutlu oldu lan?
Biri mi var? Ayak sesi geliyor.
La yok senin ayak sesin. Yankı var ya.
La biz astronot muyuz şimdi?
Yani onun gibi bir şey.
Canavar bulacağız, canavarı kaydedeceğiz.
Aynen Fuat çekecek onu.
Fuat da bir çeker ki düzgün hayatta, gerçek hayatta kamera kullanamayan adam mı kamera mı verdi?
Fuat.
La bu gir var burada. Aman ha.
Ben nereye gideceğim şimdi?
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım.
Gel gel beni buraya gel.
Gel buraya gel.
Fuat çek oğlum.
Ya geri zekalı, geri zekalı. Ben koşamıyorum, ben koşamıyorum.
Lan arkanda lan ölecek bu. Kaç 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 kaç.
Oğlum mal mısınız? Kapıyı niye açtın Fuat?
Kaç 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 kaç.
Kapıyı niye açtın?
Aa Fuat öldü lan.
Bırak kalsın amına. Kapıyı açarsa mal gibi.
Dur oğlum kamer kamerayı alacağım.
Neredesiniz? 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 La, yukarı, yukarıda da var, yukarıda da var, yukarıda da var.
Selçuk kaç. Selçuk kaç. Selçuk kaç. Aa, aa.
La Fuat şunları çeksene geri zekalı işte. Anne Fuat nerede? Fuat'ı biz niye?
Ya Fuat öldü, Fuat öldü. Fuat öldü.
Abi Fuat'a niye kamerayı veriyoruz ki zaten?
Fuat öldü.
E ne yapacağız biz şimdi?
Fuat'tan kamerayı almam lazım.
Aa, alırsın kamerayı.
Şunu kendine çek, ben gidip alayım.
Yok ya. Mal sürüden ayrılan kurt kapar diye bir laf.
La gelme arkamdan, arkamdan gelme.
Oğlum sürüden ayrılan kurt kapar diye laf var, laf.
Arkamdan gelme.
Ben de gel bak Fuat malı gitti öldü.
Abi örümcek ağına yakalandık.
Kaldır şunu bari.
Aldım, kalkmıyor işte o.
Eğil şuradan, eğilerek geç.
Gel abi gel.
Nasıl eğilme yok mu oğlum oyunda?
C T R L'ye basıyorum da eğiliyor.
Bayağı eğildi la. E, ne yapacağız şimdi onu?
La, la ben yakalandım.
Ya mal mısın oğlum? Ma oğlum kimlerle oynuyoruz ya?
La bu beni çekiyor. Bu beni çekiyor.
Kamerayı ver kamerayı aman.
Bu beni çekiyor.
Kamerayı ver kamerayı.
La daha ölmedim.
Ya Anıl ne yapıyorsun Allah için?
Oğlum ağa yakalandım. Abi niye çıkamıyorum ben buradan?
Abi sen çok kötü dolandın çünkü.
Şimdi bak. Kameraya, kameraya alıyorum, tıklıyorsun ya.
He.
Orada seksen saniye falan olması lazım. Sürekli bir şeyler çekmiyor. Bak şu an çekiyorum galiba.
Aa çektim.
Onu böyle idareli kullanman lazım. Boş boş çekme her şeyi. Tamam mı?
Ne yapacağım oğlum, ne yapacağım? Kimi çekeceğim amına?
Sadece canavar, canavar görünce onu çekeceksin.
Hadi la Anıl, hadi la.
Abi ananı satayım. Kaç. Kaç.
Ya kanka biz ne yapıyoruz ya? Anıl neredesin oğlum? Anıl. Anıl. Gece gece soktuğumuz oyuna bak. Gelme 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 amına kaçamıyoruz da bundan ya. Götür hadi götür amına. Sen niye satıyorsun beni?
La neyi sattım, bir şey yapmadım ki.
Kaç kaç diyor amına, hiç söylemiyordu, arkamızdan geliyor.
La kaç dedim, daha ne yapayım? Yine yakalanma bu arada.
Hadi çek şunu gidek ya. Hadi çek şunu gidek.
Çekiyorum abi.
Gidek oğlum, hadi gidek.
La seni ne götürdü öyle lan?
Sümüklü gibi bir şey götürdü amına.
Bana bir dokunma, bana bir dokunma, kamerayı sattım. Bana bir dokunma.
Oğlum hadi, hadi çek de gidek hadi. Çektin mi? Neredesin? O kadar dibine gir de sanki anasını satayım. Hadi çek gidek ya.
Tamam abi dur, kırk, kırk dört saniyesi var daha.
Oğlum hadi gidek ya. Yeter bu kadar. Kime götürüyoruz? Ne yapacağız bu kayıtları oğlum?
Tamam abi götürüp tamam gir gir içeriye gir. Üç tane oldular la.
Close the door diyor. Kapat kapıyı. Kaç? Yüzde kaç oldu?
Bas düğmeye. Düğmeye bas.
Bu kapıyı. Ben Alper Gezer amcayım kardeşim benim. Hospital bill for P C G. Bir de Fuat'ın faturasını mı ödeyeceğiz amına? Hadi izleyelim. Aha izliyoruz mu la? Oha! İzleme var mı?
Dur bekle. Ha, gel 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 gel. Geç abi otur koltuklara. Otur koltuğa.
Allah!
La arkanda la ölecek bu.
Yukarı, yukarıda da var, yukarıda da var, yukarıda da var.
Kim kapatıyor?
Sürekli bir şeyler çekme.
Ne oldu oğlum?
Satıyorsun beni.
La ben niye göremiyorum?
La ne sattı bir şey yapmadım ki.
Görüyorum ben.
Siz görüyorsunuz mu?
Kaç kaç diyor adamı, söylemiyor daha.
Evet.
La kaç dedim daha ne yapayım?
Ben niye göremiyorum?
Şuna yakalamış götürdü öyle la.
Oğlum hadi gidelim.
Ben niye göremiyorum abi?
Sümük gibi bir şey götürdüler bana.
Bana bir dokunma, bana bir dokunma.
<laughs> Bana bir dokunma, bana bir dokunma.
Çıkıyorum çıkıyorum.
O kadar dibine gir de sen ya.
Oğlum çok iyiymiş la oyun.
Aha Selçuk'a
La ikinci de bana geliyor.
Oğlum ben göremiyorum.
Hadi siktirik ya.
<laughs>
Tamam abi dur, kırk dört saniyesi var daha. Merhaba arkadaşlar.
I wonder if we is a good friend yazıyor Anıl bana.
La geldi geldi.
Tati Tati PlayStation.
Arkanda da var.
Anıl bana ne dediler?
Oğlum hadi gidelim ya.
I wonder if V X is good friend.
Yeter bu kadar. Niye getiriyorsun? Ne yapıyorsun bu kayıtları?
Tamam abi götürüp tam gir içeri gir.
Hadi abi.
Üç tane oldular la.
Anıl Selçuk bilgisayarı şey yapsana.
Close the door diyor. Kapat kapıyı. Kaç yüzde kaç oldu?
Bas düğmeye.
Ne diyorsun oğlum belki
Bilgisayara indirsene bak. Biz bilgisayara indirebiliyorsun.
Ya da Fatih kamera kamera verdim.
nasıl indireceğim amına?
Desktop yazıyor bak şurada en köşede şurada.
İndirdim.
Video bitti ise.
İndirdim. Morse alfabesiyle anlaşabilir miyiz lan Anıl'la? Bak mesela şu evet demek Fuat. Gel bak bak gel gel.
Ee, anlarsın.
Ben sana öğreteyim gel gel. Ben sana öğreteyim gel. Evet.
Çok zor yani.
Hayır.
Ezberledim.
Bilmiyorum ne yapsak. seksen altı demek bu mesela. Ya oğlum bunları.